Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde Lay's nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Çıtır çıtır patates kızartması nasıl yapılır onu anlatacağım. 1,5 kilo patates alıyorum.
Uçmuş şu an fiyat biraz azaltın.
Patatesin kilosu 2,40. 100 gram toz biber alıyoruz. Kilosu 25 TL. Lay's alacağım. Bir klasiğinden bir baharatlısından. Fiyatı 6 TL. Sebze dilimleyici alıyorum. Fiyatı 15 TL. 1 kilo 250 gram ayçiçek yağı alıyorum. Yudum'un 15,45 fiyatı. Tüm alışverişi yaptık. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Patatesleri süzgece ekliyorum. Patateslerin dışındaki o çamurlar gitmesi için iyice sudan geçiriyorum. Hepsini bu şekilde tek tek yıkamanız gerekecek. Üzerindeki fazla suyu alıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Ocağa tencereye ekliyorum. Önemli püf noktalarından bir tanesi yağ seviyesinin patatesleri geçmesi. Bundan dolayı yağımızı az koymamanız gerekiyor.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Baktım daha fazladan fazlalığını ekliyorum.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu.